Başladı.
Herkese merhabalar. Bugün satrançla ilgili bir videomuz olacak. Bu videodan sonra horde yapacağız. Yani horde satranç. Tamam, videomuz başlıyor. Baba hadi. Görünüyor mu bu? Görünüyor mu? Uzak görünmüyor. Tamam. İlk kralın o. Şöyle. Bir şey değil. Ben bir kaçayım. Şah çekiliyor bir şey. Bir şey değil. Evet doğru.
Bishops cannot move along ranks and files, only along diagonals.
İstersem oraya da gidebilirdim. Ama öyle maçı kaybederim. Çok teşekkür ederim. Vak vak vak. Kim kaybetti? O kaybetti. Çok teşekkür. Ha, çok teşekkür ederim. Ya bir piyon bir şey değil. Ne? Ben size dedim ya, bu kadar kötü hamleler yapıyor.
Bishops can move along diagonals only, not ranks and files.
Görüyor musunuz? Bu kadar kötü hamleler yapıyor. Aa, yok. Bakın yok. Ne? O. Bu çok kötü bir hamle. Ama rok hamlemi kaybettim ama bir şey değil. Sahte rok yaparım. Ben bu piyonu koruyacağım. Kale şöyle gelip şöyle gelip yemesin diye. Şöyle bir şah çekeyim. Ben bir... Ya bir şey değil. Sonuçta aynı taş değiş. Aa, bence kaçayım. Kötü bir şeydi. Ya elim kaydı. Şöyle yiyecek. Nasıl elim kaydı? Anlamadım. Şey değil.
That moves the king into check by the pawn on H four.
Ha. Aa, evet doğru. Ne neyse şunu yiyeyim.
That move puts your king in check by the pawn on.
Ha. Ya yine unuttum. Nasıl unuturum ben bunu? Tamam, şimdi vezir çıkma zamanı.
Vezir çıkmadı. Kaybedeceksin oyunu. Pat olacak şimdi. Kaçacak kaça kaça.
Ne yapıyorsun? Boşuna oynuyorsun.
Hayır, o buraya hapis olsun diye. Ana, iki tane yapabilirdim.
Berabere bitecek şimdi, görürsün.
Nasıl ka... Bakalım.
Niye öyle yapıyorsun?
Sıkışsın diye.
Oraya niye yaptın?
Ya sıkışsın diye. Ya.
Boşuna hamle yapıyorsun.
Ya elim kaydı.
Niye öyle yaptın? Ha?
Hah.
Bitti, bitti.
Gördüğünüz gibi şah ve mat. Herkese bay bay.